Evet dostlarım, yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün aşırı manyak bir videoyla sizlerleyim. Yataktan kalkmam lazım. Katerina uyanacak. Katerina uyanacak. Dur dur, yavaş kalk. Öküz Bora, yavaş kalk. Tamam. Bugün manyak bir videoyla sizlerleyim dostlarım. Bugün evimizin içine birçok gizli böyle oyun odaları, gizli üsler yapacağız. Ama bunları öyle bir şekilde yapacağız ki Katerina'nın bunu bilme ihtimali yok. Şu anda Katerina uyuyor. Gecenin geç bir saatindeyiz. Manyak şeyler yapacağız dostlarım bugün. Katerina'yı felaket trolleyeceğiz ve ayrıca da evimizin içerisine böyle minik minik, yani atıyorum ben bu kadar bir insanım ya, şu kadarcık küçük odalar yapacağız ve bu odaların içerisinde eğleneceğiz Koko ile beraber. Böyle bir plan yaptık. Bu geceyi böyle geçireceğiz ve Katerina'yı korkutacağız dostlarım. Mesela şimdi size örnek göstereceğim ama öncesinde Koko ile konuşmam lazım. Koko en son malzeme almaya gitmişti. Yani direktman odaları yapacağımız, oyun odalarını ya da takılma odalarını yapacağımız malzemeleri almaya gitmişti. O yüzden de onu bir aramam lazım. Bir dakika. Şunu bir basacağım. Tam çalıyor. Alo Koko, neredesin?
Geldim bile patron. Köyün arkasına çık, beni göreceksin.
Tamam, ben kapıya çıkıyorum o zaman. Gelmiş, tamam gelmiş dostlarım, gelmiş gelmiş gelmiş. Kapıya çıkayım bir dakika durun, gelmiş vallahi gelmiş. Umarım bugün çok eğleniriz. Yani gerçekten ben felaket şeyler yapacağımızı inanıyorum. Aa dur bak, Koko'nun arabasının sesi geliyor. Vallahi geliyor, dur. Katen uyanmasın da gerisi kolay dostlarım. Koko neredesin lan? Koko'yu görebileniniz var mı? Aa geliyor geliyor bakın Koko, Koko dostlarım malzemeleri yükledi geliyor kral be. İnşallah kaza, Koko kaza yapma Koko. Kaza yapma, yavaş ol. Yavaş yavaş gel, yavaş yavaş gel. Aman diyeyim, sıkıntı yaşamayalım. Vallahi geldi dostlarım. Bu kamyonun içerisinde eğlence malzemeleri var. Heh tamam durabilirsin, tamam dur. Dur in araçtan, dur ha.
Hoş geldin patron.
Lan ben hoş gelmedim, sen hoş geldin oğlum, sen geldin ya buraya.
Doğru, doğru ben geldim. Tüm malzemeleri getirdim patron. Hepsi tamam şu anda. Eğlencenin dibine vurmaya hazırız. Bir de birazcık borçlandım. Çok pahalıydı. Yani yedi yüz zümrüt tuttu. Ben de beş yüz vardı. iki yüzünü sonra veririz.
Tamam tamam, o halledilir, video çıksın da gerisi boş ver, gerisi kolay. Tamam harika. Arkadaki malzemelere bir bakalım gel. Ya şimdi arkada genel olarak büyük ihtimalle bildiğimiz malzemeler var ama bir bakalım yine de. Ay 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 bak bak, basketbol potası bile almış Koko ya. Kralsın Koko, vallahi sen kralsın. Tamam bunları şimdi Katena, Katena diyorum ya Koko. Şalkır'a koyalım, tamam mı? Şalkır'a koyduktan sonra dostlarım sizi bir bölgeye götüreceğiz. Ve bu bölgeyi gördüğünüzde ağzınız açık kalacak. Bak o kadar söylüyorum. O kadar söylüyorum. O kadar söylüyorum. Tamam, şalkırları git içeriden getir Koko hadi.
Getireyim patron, tamam. Çok heyecanlıyım. Çok güzel bir gece olacak. Gidiyorum ben şarkıları alacağım.
Hadi şalkırları al git hemen, koş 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 koş. Bu arada siz de videoya bir beğeni bırakmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu videoyu sonuna kadar da izleyin. Ayrıca telefon şu an yatay biliyorum, onu bir dike alıp bir like bırakırsan da süper olur yani. Bunları yap. Ve bunları yaparsan bana çok büyük destek olursun. Koko neredesin? Hadi oğlum ya. Ha geldin, tamam.
Al patron, şarkılar burada. Bunun içine yükleyelim.
Tam yere koy şalkırları, koy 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 koy, hadi koy. Diğerini de koy. Tamam. Şimdi bu malzemeleri dostlarım şalkırlara ekleyeceğiz. Tamam Koko, bütün her şeyi şalkırlara ekledik değil mi? Eksik kalmadı.
Yok patron, eksik kalmadı. Hadi artık sabah olmadan gidelim, mekanımızı yapalım, eğlenelim ya.
Tamam oğlum ya, sen ne acele ediyorsun? Bak bak şuraya bakın dostlarım, bir sürü şeyimiz var. Bir sürü şeyimiz var ama bunlar işte tuzu biberi, ben size söyleyeyim. Katerina'yı trollemek daha eğlenceli olacak. Koko onu da ver bana, ver ver ver, onu da ver, onu da ver, onu da ver. Tamam şimdi direktman eve giriyoruz Koko, bak sakın ses çıkarma, tamam mı? Bak çok sesi çıkarma, haberin olsun. Bak gerçekten yakarım çıranı.
Tamam patron, çıkarmam ya.
Tamam, heyecanlıyım işte.
Tamam ben de heyecanlıyım da yani şu an bir troll yapmamız gerekiyor ya. Katerina'nın haberi olmaması gerekiyor ya. Bu daha önemli her şeyden şu an yani. Gel bak buraya, tamam. Şimdi dostlarım bakın buradan direkt mahzene iniyoruz. Gel gir içeri, gir gir gir. Katerina var ya fosur fosur uyuyordur dostlarım. Kaçıncı rüyasını görüyordur bilmiyorum. Kapıyı da kapattım, tamam. Şimdi aşağı inelim. Koko bak buradan geliyoruz, tamam mı? Buradan geldik. Burası zaten bizim eğlence, eğlence odamız dostlarım. Burayı biliyorsunuz. Biz burada eğlence yapıyoruz. Entertaining, takılıyoruz, eğleniyoruz. Burayı zaten biliyorsunuz. Ya burası eğlendiğimiz bir yer. Ama biz şimdi şöyle bir şey yaptık. Şu televizyonu buradan kaldırıyorum. Hop bak kaldırdım bu televizyonu buradan. Bu televizyonu şimdilik buraya koyacağım. Buraya koydum. Bakın burada ufacık bir delik ve bir tane kapı var. Görüyor musunuz? Yani minik bir delik ve bir tane kapı var. Koko sence bu kapı ne?
Bence bu kapı, kapı açıyorsun kapı yani. Ama küçük olmasının da özelliği şu. Biz şimdi oraya gireceğiz ve oraya bir gizli oda yapacağız. Minik gizli oda.
Aynen öyle işte Koko. Evet tam olarak bu. Minik bir gizli oda yapacağız dostlarım. Normal bir gizli oda yapmayacağız. Küçüleceğiz ve küçüldükten sonra küçülmüşün içerisinde büyüyeceğiz ve büyüyüp güzel bir eğlence odası yapacağız. Ve Katerina asla bulamayacak. Tamam. O zaman küçülme eşyalarını ver e, Koko bana. Hadi Koko gönder gönder gönder. Tamam sende var değil mi küçülme eşyası?
Var patron var.
Tamam heyecanlıyız vallahi, tamam bak buraya doğru bastım ve görmüş olduğunuz gibi minicik kaldım. Koko içeri gel. Küçüldün mü? Duvara bakarak bas. Oraya bakarak şeyi açıyorsun. Duvara bakarak bas. Hah tamam.
Patron böyle olmak çok güzel ya. Ant-Man gibi hissediyorum kendimi. Ant-Man var ya, Ant-Man.
Aynen bak Ant-Man gibiyiz. Karınca adam gibi. Tamam gel şimdi Koko, buradan içeriye giriyoruz. Gel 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 tamam. Şimdi bakın dostlarım buradaki kapıya sağ tıklıyoruz ve direktman büyük odaya ışınlanacağız. Tıkladım. Yes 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 girdik. İşte bakın bundan bahsediyordum dostlarım. Şu anda bu odanın içerisindeyiz ve bakın yere koyacağım eşyalar da küçük değil büyük olacak. Koko çok heyecanlıyım lan.
Ben de çok heyecanlıyım patron. Catalina bizi şu an istese de duyamaz.
Hayır oğlum, duymasını sağlayacağız işte Katerina'nın. Tamam. Şalkırları yere koyuyorum. Hızlı bir şekilde eğlence odamızı oluşturuyoruz Koko, tamam mı? Hemen başlıyoruz. Şalkırdan sen de eşyalar al. Ne varmış burada hocam? Bak trambolin bak. Trambolin yeri neresi biliyor musun? Odanın tam ortası Koko. Şurası bak. Trambolinle burada zıplayacağız bak. Böyle çok fazla yer kaplamasın. Böyle zıplayarak dostlarım eğleneceğiz. Sen bana nasıl fazla zıplıyorsun öyle o kadar fazla? Onu nasıl yapıyorsun?
Patron benim yallah lakabım kanguru, o yüzden kanguruyum ben.
Nasıl olabilir oğlum? Nasıl öyle zıplıyorsun lan? Ben de zıplamak istiyorum. Bak dostlarım Koko benden niye fazla zıplıyor? Gel şuraya bir. Bir gel. Oha! Koko ne yapıyor? Nasıl yapıyorsun o kadar?
Ne sandın patron? Ben smaç bile vurabiliyorum.
Harbi mi lan? Dur bakayım, tamam. Smaç vuruyorum dedin, iyi akıl ettin. Sana pota koyayım bak. Bayağı da yukarıya koydum. Basketbol topunu da buraya koyalım. Tamam bak buraya koydum. Efsane oluyor ya. Mükemmel oluyor. Dart bak, dartı şuraya koyar mıyız Koko? Dartı buraya koyalım, tamam. Dart burada olsun, harika oldu. Başka ne yapalım bak. Şimdi önce önemli olan şey televizyon izleyeceğimiz köşe Koko, tamam mı? Nerede izlemek istersin televizyonu?
Ben televizyon nerede olursa olsun izlerim yani. Affedersin, tuvaletin içine televizyon koy patron. Orada bile izlerim yani. Ben çok seviyorum televizyonu.
Tamam çok bağırma oğlum, ne bu kadar bağırıyorsun Allah Allah. Çık şuradan. He, o da dostlarım birazcık şey yaptı, heyecanlandı yani, o yüzden bağırıyor. Tamam şimdi bunu buraya koyduk. Güzel oldu. Ee, televizyonu ver abi. Televizyonumuz biraz küçük dostlarım. O kadar büyük televizyon alamadık ne yazık ki. Yapacak bir şey yok. Onun dışında dostlarım bu neymiş lan Koko, bu ne? Nereden aldın bunu? Oğlum fotoğraf makinesi mi aldın lan?
Eee patron indirim vardı. Fotoğraf Makinesi alayım dedim, fotoğraf çekiliriz diye. Hi, anı kalır.
Mantıklı mantıklı. Böyle eski çağdan kalan bir fotoğraf makinemiz var, güzel. Başka neyimiz var Koko aldığın? Bu ne lan böyle chopping board? Oğlum kesme tahtası niye aldın?
Hi, karnımız acıkırsa bir şey kesip yeriz diye.
Oğlum kesecek yiyecek bir şey yok ki, onu unuttuk. Altın avuç var yani, onu kesebiliriz maksimum. Tamam. Kesme tahtası da almış. Aa bak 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 bak, bunda oyun oynarız dostlarım. Bunda bayağı oyun oynarız bak. Aha arcade makinesi bak. Burada böyle tıkır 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 Koko seni yenerim, tamam mı, arcade makinesinde. Bu da güzel oldu. Taburelerimiz var bak. Taburelerimizi şimdilik şöyle koyalım abi. Güzel durması açısından. Taburelerimizi böyle koyduk. Başka neyimiz var? Aha saat. Bak saat önemli Koko. Saat çok önemli. Tamam. Bu saat çalışıyor mu? Oğlum bu saat çalışmıyor.
Hi, pili yok patron, o yüzden.
Çünkü saat şu an gece üç ama saat on iki gösteriyor. Yani pili, pili yokmuş, çalışmıyormuş, güzel. Bak mikrofon. Koko mikrofon. Şarkı söylerim ben sana burada, tamam mı? Güzel şarkılar söyleyeceğim. Mikrofonumuzu buraya koyalım. Başka neyimiz var abi? Yatak var. Ha uykun gelirse yatakta yatmak, yatacak mı Koko sen? Yatağı koydum buraya. İyi mi yere?
Vallahi ben hiç uyumam patron, benim uykum asla gelmez.
Vallahi benim gelebilir. Benim gelebilir. Benim gelme ihtimali var. Ah laptop. Ya şunu kıracağım Koko. Şu saçma bir şey. Bu laptop bak. Yeni laptop almış. Gitmiş boşuna masraf. Zaten evde laptopumuz vardı. Niye boşuna ekstra masraf yapıyorsun Koko? Zaten evde laptopumuz var. Senin bilgisayarın var. Niye bir de laptop alıyorsun bir tane daha?
Ne yapayım patron, hep kampanya vardı ya. doksan dokuz zümrütten yüz yedi zümrüte düşmüş.
Nasıl yani? doksan dokuz zümrütten nasıl yüz yedi zümrüte düşüyor onu anlamadım.
Yarın zam gelecekmiş patron, ben şimdi konuştum adamla. Bugünkü fiyat doksan dokuz zümrütmüş. Yarın yüz yirmi zümrüt olacaktı. Dedi ki bana sen yüz yirmi yedi zümrüt ver, yüz yedi zümrüt ver yeter dedi. Ben de verdim.
Oğlum adam seni fena kazıklamış ya. Adam seni fena kazıklamış ya. Of Koko ya. Gerçekten bir manyak abi çocuk. Gerçekten delirtecek beni ya. Tamam bunu masa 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 lazım. Kokucum masa lazım. Çünkü buraya bak, internet wifi lazım oğlum. Canımız sıkılınca Instagram'a bilmem neye nasıl gireceğiz? O yüzden de e, şey de lazım bak, bilgisayar var. Aha bak bilgisayarımızı da buraya koyarız Koko, tamam mı? Oğlum sandalye almamışsın ya. Sandalye tabureye mi oturacağız bilgisayar oynarken ya? Koko Allah seni ne yapmasın ya, tamam. Sandalyemiz yok dostlarım, böyle oldu. Başka ne var? Aha mini futbol makinesi Koko. Bak sarar, haberin olsun. Harbi sarar yani dostlarım bu. Çok eğlen eğleniriz bunu oynarken. Bunu da şöyle koyayım. Ondan sonra bak hoparlör var. Hoparlör var. Hoparlörü nereye koyayım Koko?
Nereye koy patron bilmem ki.
Dur şuraya koyayım. Tamam, hoparlörümüzü de koyduk. Buradan müzik açacağız dostlarım. Katalina'yı korkutacağız hoparlörümüz sayesinde. Onun dışında billboard table var. Bu fazla bence Koko. Bunu oynamayız ya. Buzoki'yi oynar mıyız?
Vallahi oynarız patron.
Ama çok da yerimiz kalmıyor ya. Buraya burada şimdi basketbol oynayacağız ya dostlarım. Burada yer kalması lazım. Bence bunu koymayayım, tamam. Bunu koymayacağım şimdilik. Bundan vazgeçtim. Aha amfi. Bak amfiyi buraya koyarım. Amfiyi şöyle mis gibi koyarım buraya, tamam. Bu da güzel oldu. Bak ha, karnımız acıkırsa diye çok mantıklı bir şey almış Koko. Aferin bak. Buraya dostlarım bir yemek otomatı bak. Buradan direktmen cipstir, çikolatadır, şekerdir. Karnımız acıkırsa Koko bunları yeriz, tamam mı?
Yeriz patron. Ben hepsinden de yerim yani. Ee, ama buna para atmak lazım. Senin paran var mı?
Oğlum bende para yok. Lan ya Koko niye bunu düzgününü almıyorsun ya? Para ne alaka ya? Biz aldık ya zaten, bu makine bizim mi şu anda?
Ee, ama öyle patron, buna para atman lazım. Bir zümrüt.
Tamam camını kırarız dostlarım, en kötü karnımız çok acıkırsa camını kırarız, problem değil. Bir tane müzik kutumuz daha varmış. Onu da şöyle koyalım. Tamam onu da böyle koyduk. Ee, onun dışında da ne var? Aha bak, aha en güzel şey. Bak Koko iyi ki bunları aldım. Bunları ben Koko'ya özel olarak söyledim dostlarım. Aç aç Koko aç. Lan niye açılmıyor burada bu? La burada açılmıyor bu Koko.
Bu niye açılmıyor? Bozuk mu bu?
Yeterli alan yok patron, o yüzden.
Yeterli alan mı yok? Dur basketbol topunu kırayım. Şunu da kırayım. Bekle bakayım, çık bir. Oğlum bu niye açılmıyor lan Koko? Kazıklandık mı?
Ben yaparım patron, bak sen yanlış yapıyorsun, izle.
Tam koy hadi ya, şunları açalım. Heh evet oldu. Yes be. Tamam. Diğerini de aç. Heh. Heh işte bu ya. Ah bu. Tamam bunları benzin de yükleyelim hemen. Gel Koko, sen benzin aldın mı?
Aldım aldım.
Doldurdun mu Koko?
Doldurdum doldurdum, hepsi full.
Bin bakayım. Aha dostlarım bakın böyle canımız sıkılırsa diye içeride, ki canımızın sıkılacağını hiç sanmıyorum. Burada böyle direktmen bunlarla evin içinde gezebiliriz yani. Bayağı da iyi oldu. Şu anda var ya burada o kadar eğleneceğiz ki Koko, ben sana diyeyim bak. Buradan çıkmak bile istemeyeceğiz dostlarım, ben eminim yani. Burada böyle canımız sıkılırsa oturup takılırız. Başka ne koyalım? Ha, şezlong koyalım Koko, tamam. İki tane şezlong. Bir tane şezlongu nereye koyayım Koko? Şuraya koyayım. Bak bir şezlongu şöyle koyalım. Yok lan burası kötü oldu. Bir şezlongu şöyle koyayım. Diğerini de böyle koyayım mı Koko?
Koy patron. Basketbol nasıl oynayacağız?
Oğlum smaç vurmayacağım. Direkt atışını buradan yapacaksın bak böyle. Böyle atacaksın tamam mı topu? Böyle bu şekilde atacaksın, tamam. Okey. Bunu da koyduk. Başka da bir şeyimiz kalmadı ya. Yani şemsiyemiz falan var. Dostlarım havuz da yapmayı düşünüyoruz buraya. Yani minik bir havuz da yapacağız ama havuzu nasıl yapacağız onu tam emin olamıyorum. Şu fotoğraf makinesini buradan kıracağım. Yeterli alanımız yok ne yazık ki. Nintendo Wii daha önemli. Bunu da oyun oynarız direkt. Oyun konsolunda oyun oynarız buradan böyle. Tamam. Odamız şu an hazır gibi Koko. Ne düşünüyorsun? Güzel mi? Beğendin mi? İn şunları artık be sen de.
Ben çok beğendim patron. İnmeyeyim ya, çok güzel bu, inmeyeyim.
İyi tamam, sen bilirsin.
Sırada müzik vakti patron, müzik.
Bence de. Şimdi Catalina'yı uyandırma vakti dostlarım. Bu bak başın mantıken bir mantığını anlatayım. Bekle dur Koko. Açma bekle. Mantığını anlatayım dostlarım önce size. Mantık şu. Şu anda biz küçüldüğümüz için yani aslında biz çok miniyiz. Bu oda çok minik. Catalina dev şu anda. Biz mini, minik olduğumuz için bizim sesimiz Catalina'ya gitmiyor büyük ihtimalle. Ama bu eşyalar normalde büyük olduğu için mesela bu müzik çalar vesaire. Bu sesi Catalina sanki böyle büyük bir müzik çalardan sesler geliyormuş gibi evde duyacak. Duyması lazım yani. Öyle denemiştik, olmuştu yani. O yüzden de Koko'cum ne yapıyorsun biliyor musun? Tak müzik diskini tak.
Tak ya, tak ya. Hadi tak.
Hoppa! Güzel müzik, güzel müzik. Koko o zaman dans, let's go! Hadi bakalım Catalina uyanacak mı uyanmayacak mı? Göreceğiz.
Evet göreceğiz. Bu müzik çok güzel patron, en sevdiğim müzik.
Benim de benim de hadi bakalım Catalina'yı uyandırma çalış dostlarım. Bakalım Catalina beni bulabilecek mi? Bizi bulabilecek mi? Hiç sanmıyorum. Hiç sanmıyorum. Hiç sanmıyorum.
Ne oluyor ya? E Bora da yok. O mu dinliyor bunu anlamıyorum. Nereden geliyor bu ses ya? Kim bu saatte müzik dinliyor? Dışarıdan mı geliyor? Yok yok yok. Evin içinden geliyor. Kesinlikle evin içinden geliyor da alt kattan hatta. Ama kimse de yok bu tarafta ki buradan da gelmiyor. Bir dakika, aşağıdan geliyor ses ki açıkta bırakmışlar zaten. Bora'dır. Bora'dır yani, başka kim olacak? Ama bir dakika, arttı. Arttı, ses arttı. Bu taraftan mı geliyor? Hayır. Hayır, buradan geliyor. Kesinlikle buradan geliyor ama hayır. Bu taraf, bu taraf, bu taraf.
Ama burada değiller. Ya resmen bangır bangır ses geliyor ya. Bir dakika. Buradan geliyor. Bu taraftan geliyor. Kesinlikle bu taraftan geliyor ama yani bir dakika. Arkaya mı bir şey yapmışlar diyeceğim. Yo. Ne alaka ya? Bangır bangır müzik sesi geliyor. Şaka mı? Sen orada kal. Bu tarafta mı? Yo. Ama kesinlikle burası yani. Buradan geliyor ses. Ya Bora ya. Bora Bora'dır yani. Evin içinden geliyor. Bora neredesiniz ya? Gizli odayı gizli oda mı yaptınız Bora? Bora!
Ulan bu ne güzel bir çizgi filmdi ya. Ne güzel bir çizgi filmdi ya. Dostlarım bunu izliyordum ama şu anda Catalina dışarıdan bağırıyordu. Şunu kapatayım ya, kapattım. Dışarıdan şu an Catalina bağırıyor dostlarım. Bize bağırmaya çalışıyor. Müzik de bangır bangır çalmaya devam ediyor. Dur Kokuş artık müziği bir durdurayım. Heh, durdurdum. Senin de keyfine var ya, diyecek yok ha.
Tabii patron, kırk yılın başı bir dinlenelim dedik. Çok mu iyi mi ettik, ne yaptık bilemiyorum ya.
İyi yaptın oğlum, biraz dinlenmek senin de hakkın, benim de hakkım. Daha demin dostlarım Catalina burada bağırdı. Bora Mora diye bağırdı, duydum. Şu an yakında bir yerde büyük ihtimalle ama burayı hayatta bulamaz. Ha, bulsa da buraya giremez. Çünkü biz devasayız yani. O devasa, biz küçüğüz. O yüzden buraya giremez. Şimdi Koko ben diyorum ki artık Catalina'yı biraz trolleyelim. Eğer hala yakındaysa dostlarım şimdi mikrofonu aktif edeceğim ve bu mikrofonu aktif ettikten sonra Catalina'ya bağıracağım. Ama diyorum ki Koko sesimi değiştireyim çünkü benim olduğumu anlamasın.
Bence de mantıklı patron. Ya da şöyle yap. Ondan yardım iste. Sanki bir başına dert gelmiş gibi imdat diye bağır. O da paniklesin.
Aa, çok mantıklı lan, doğru söylüyor. Şu an ben mantıken bu mikrofona dostlarım bağırsam, yardım et Catalina, yardım et, yardım et, yardım et diye bağırsam ne yapar, yardım edebilir mi? Edemez çünkü beni bulamaz. O yüzden mantıklı. Açıyorum. Dur şu an bir kendine gelsin mikrofon, sesler geliyor. Heh, tamam, sesim yankılanıyor. Catalina! Catalina! Catalina beni bulman lazım, yardım et. Catalina! Yardım etmen lazım. Catalina yardım etmen lazım. Catalina gel buraya çabuk. Catalina!
Bir, bir dakika, Bora'nın sesiydi o. Yardım et diye bağırıyordu. Bora beni duyuyor musun? Duyuyor musun? Ay yok yok yok, bu tarafta yok işte, tamam. Tamam ee, daha çok buraya bakacağım ama ondan önce gidip bir zırhlarımı falan alayım. Başka silahlar alayım. Öyle daha iyi olur yani, en azından niye yardıma ihtiyacı varsa görmüş olurum ki. Zoko abi?
Catalina, rahatsız ediyorum akşam akşam. Kusura bakma da Koko'yu bulamadım ben. Koko'yu bulamayınca panikledim, evde yok. Arıyorum da açmıyor. Buraya mı geldi acaba?
Koko mu kayıp? Bu Bora kayıp burada da. İkisi beraber mi acaba? Az önce yardım et diye bağırıyordu.
Nerede yardım et diye bağırıyordu? Nerede?
Aşağıda mı? Sen de bak bizim oyun odasında.
Oynadınız neredesin? Ben tam bilmiyorum evinizde. Oynadığınız nerede?
Dur, dur, dur gel. Aa, dur, dur kafam karıştı. Bak buradan, buradan gel. Şuradan bak bağırdı. Buradan sesler geliyordu. Müzik sesleri de geliyordu. Belki Koko da oradadır.
Sesler yok şu anda, emin misin? Koko ile Boralo aynı anda mı kayboldu? Acaba başlarına ne iş geldi? Bunu bulmamız lazım Catalina. Koko benim çok değerli bir kardeşim. Bu ses ne?
Koko, Koko bu.
Kokum, canım kokum. İyi misin Koko, neredesin? Koko kaybolmuş Catalina. Koko da gitmiş. Burada bir yerde olmalılar. Koko bir daha konuş, seni duyabiliyorum. Beni duyabiliyor musun? Neredesin Koko? Hi, kazalım buraları Catalina, kazalım buraları. Koko'yu bulmamız lazım. Hi, gel çabuk Koko. Burada mısın Koko?
Lan abin de geldi Koko, abin de geldi. Abinin de sesi geliyor oğlum. Dışarıya Zoko da geldi dostlarım büyük ihtimalle. O da büyük ihtimal seni evde bulamayınca Koko ne yaptı? Katena'nın yanına geldi. Katena da büyük ihtimalle Bor Bora da yok deyince bunlar birleştiler, bizi arıyorlar. Haberin olsun.
Ee, bizi bulmasınlar patron.
Yani bulma ihtimalleri şöyle var dostlarım. Buradaki etrafımızdaki blokları kırıp bu küçük sarı odayı görebilirler. O odayı kırmaya kalkarlarsa laps diye yere düşebiliriz Koko, haberin olsun. Odamızı kırabilirler yani.
Ee, önlem almayacak mıyız?
Ya önlem almadan önce ben sana bir şey göstereceğim. Sana bir sürpriz yaptım Koko.
Gerçekten mi? Ne sürprizi?
Gel gel oğlum gel. Bak denizde kum bitmez, Boralo'da sürpriz bitmez Kokocuğum. Dostlarım izleyin, bakın burada ne var. Bak burada bir oda daha var Koko, mavi oda, gördün mü?
Gerçekten oha patron, burada da bir oda vardı.
E tabi oğlum, ne sandın, ben seni bugün eğlendireceğim demedim mi? Bu geceyi mükemmel eğlenerek geçireceksin demedim mi Koko? Dedim. Dedim, söyledim sana yani. O yüzden de bak izle. Bak. Burada bir havuzumuz var, havuzumuz oğlum, ama içi boş.
Oha patron, havuzumuz da mı var burada?
E ne sandın oğlum, tabii dostlarım böyle sınırsız odalar var burada. Bir sürü böyle backrooms gibi ya. Backrooms'a hoş geldiniz ya.
Patron burada nasıl yüzeceğiz?
Oğlum sen orada yüzmeyeceksin bak, senin yüzme yerin var bak Koko. <laughs> Bak sana, sana havuzumu bak, bu sana bu havuzu aldım. <laughs>
Ya patron hiç komik değil.
Yo bence gayet komik. Bakın dostlarım havuza atlama şeyi de var burada böyle. Bak zıplayarak buradan havuza atlayabiliyorsun Koko yani. Ne deniyordu buna? Havuza atlama tahtası deniyor. Ama şimdi önce havuzu doldurmamız lazım. Bu yüzden de şöyle bir şey yaptım Koko bak. Burada sınırsız su kaynağımız var. Bu sınırsız su kaynağına kovaları dolduracağız Koko, tamam mı? Böyle, bak doldur hepsini, tamam mı? Her şeyi doldur. E, envan... Lan ne oldu? Ulan sınırsız su kaynağını bozdum bir an, korktum var ya. Tamam. Koko gel buraya Koko. Buraya gel lan.
Of patron ya, ben doldurmayayım ya.
Oğlum yardım edeceksin bana, sen dolduracaksın. Sadece ben iş yapamam. Tamam buradan kovalarımızı dolduracağız dostlarım. Bu kovaları havuza boşaltacağız. Bu kovaları havuza boşaltacağız. Ondan sonra direktman havuzumuza girebileceğiz. Havuzda böyle size antastik fantastik hareketler yapacağım. Bakın böyle o tahtadan atlayarak taklalar atacağım. Hareketler yapacağım. Biraz bekleyin ama onları yapmamı istiyorsanız. Lan dur, kovam düştü. Aa envanterim doldu çünkü. Koko envanterim doldu lan, tamam. Şimdi e, bunları yavaş yavaş doldurmaya başlıyorum Koko. Bu arada dost... Blok kırma sesleri geliyor lan. Etrafımızı kırıyorlar Koko bunlar bizim.
Ee, ne yapacağız patron?
Vallahi etrafımızı kırıyorlar. Burayı da kırmasınlar. Burayı kırabilirler eğer burayı bulurlarsa. Şu an ses de kestik aslında yani müzik, müzik de çalmıyor. Mikrofondan bağırmayacağız da artık. Ama burayı kırarlarsa çok kötü olur. Hala taş kırma sesleri gelmeye devam ediyor. Durdu galiba. Neyse boş ver Koko ya. Gel biraz eğlenelim, boş ver. Eğlenmek bizim de hakkımız ya. Hep biz hep biz savaşacak mıyız ya? Biraz da eğlenelim yani. Havuzumuzu dolduralım dostlarım. Hemen geliyoruz. Koko ya da bekle şöyle yapalım. Benim işim rahat etmez bak. Şu anda her an burayı kırabilirler.
Sen havuzu doldurmaya devam et, tamam mı? Al bunları. Al bunları atıyorum sana. Sen havuzu doldurmaya devam et Koko. Havuzu doldur, tamam mı? Ben de dışarıya bir çıkayım dostlarım, bunlara bakayım bunlar ne yapıyor diye. Dışarıya çıkmam lazım. Şuraya şezlonglarımızı da koyalım, bir dakika dur. Havuzumuzda dostlarım şezlong da olsun, güneşleniriz burada. Güneşimiz yok ama güneşlenmek güzel. Bak şemsiyemiz var, şemsiyemiz var Koko. Oy! Of of of. Biraz da şöyle bak, şuraya da şöyle küçük sandalyeler koyayım ya. Bir dakika, buraya koymayayım, yolu kapatmasın. Buraya dostlarım araba motor süreriz burada. Şuraya koyayım bak. Heh. Bunları da böyle koyalım. Harika oldu. Başka ne var abi umbrella dışında? Trambolin. Oy Koko, trambolin patlar ha burada. Bak süper oldu. Tamam, ben bir dışarıya bakıp geleceğim, tamam mı?
Tamam patron, ben havuzu dolduruyorum.
Hadi doldur, sana güveniyorum. Ben bir dışarıya bakıp hemen geliyorum. Tamam, şu an çıktım dostlarım odadan. Yani biraz emin olmam lazım. Eğer orayı kırarlarsa bütün odalarımız çöp olur yani ve yakalanırız. Buradalar mı? Hayır. Bir dakika, bunlar nereye gitti? Daha demin buradan sesleri geliyordu bunların. Bir dakika yürü. Çıktılar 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 çıktılar, bir yere gidiyorlar. Zoko da buraya gelmiş oğlum. Bunlar nereye gidiyor şu an? Bir dakika, bakın burayı kazmışlar. Allah'tan var ya televizyonun arkasını kazmak akıllarına gelmemiş. Herhalde müzik sesini duydular ya dostlarım, burayı kazmak akıllarına geldi diye tahmin ediyorum yani. Başka bir açıklaması yok. Ee, orayı kazmışlar ama biraz sola gidip solu kazsalarmış bizim olduğumuz odayı kazarlarmış vallahi. Bak buraları full kazmışlar. Ne yapsak acaba? Ne yapalım? Neyse boş verin. Biz eğlenmeye devam edelim bence. Ya da şöyle bir şey mi yapsam acaba? Neyse boş verin ya. Biraz eğlenelim dostlarım. Artık odamız kırılırsa da kırılır. Yapacak bir şey yok. Koko içeride misin lan? Koko başımız... Oğlum ne yaptın?
Mayomu giydim patron, havuza giriyorum, bak doldurdum.
Oğlum ne kadar hızlı doldurmuşsun lan, oha gerçekten. Of ama çok kötü atladım biliyor musun?
Nasıl yani, nasıl kötü atladım ki? Çok biliyorsan sen atla o zaman.
Ya öyle mi diyorsun? Bu arada şunu söyleyeyim Koko. Abinle Katerina daha demin içeride etrafı kazmışlar.
Gerçekten mi patron?
Vallahi hatta ben televizyonun arkasından onlara baktım, öyle dışarıya çıkıp gidiyorlardı. Bir yere doğru gittiler. Umarım dostlarım yani bizi bulamazlar. Biz biraz eğlenmeye devam ederiz. Tamam. Bak Koko atlayış gör, tamam mı? Dur şu üstümdekileri ben de bir çıkarayım. Tamam, üzerimi çıkardım bakın. Hala seçilmiş kişi dövmem durmaya devam ediyor ya. Seçilmiş kişinin ne olduğunu bilmiyorsanız önceki bölümlerimi izleyin. Koko izle beni, tamam mı? Su soğuk mu?
Soğuk biraz patron. Biraz yerin altındayız ya, burası biraz soğuk.
Bir şey olmaz, ısınırsın bak, izle at bak atlayışı sen bir izle. Nasıl atlanır bir gör bak, bir gör. Bak bir gör, bir izle Koko, tamam mı? Bir izle. Koko bak, erkeklerle adamların ayrıldığı yer havuz tahtası. İzle şimdi bak nasıl bir atlayış yapıyorum. Hazır mısın?
Hazırım.
İzle o zaman. Oo, ah, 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 Allah!
Patron bu nasıl bir atlayış ya? Nasıl yaptın?
Ne nasıl yaptım oğlum? Çok güzel bir atlayış yaptım. E sen de atla, seni de görelim. Hadi yürü bakayım. Hadi Koko delikanlı atla.
Atlarım ki ne var? İzle şimdi. Bak gör nasıl atlayış yapılıyor.
Bakıyorum şu an Koko. Gerçekten bakıyorum. Hadi.
Ne gülüyor patron ya? Ne gülüyorsun?
Gel Zoko gel. Bobby bize yardım eder büyük ihtimalle.
Umarım yani yardım etsin.
Bobby, Bobby evde misin? Burada mısın Bobby?
Bobby dışarıya çık, yardım et bize Bobby.
Ne oldu Catalina?
Bora ile Koko ortada yok. Yani evin altından sesleri geliyor ama bir türlü bulamadık. Yoklar.
Evet yoklar Bobby, bize yardım et lütfen.
Bu çok ilginç. Size yardım etmemi mi istiyorsunuz?
Evet yardım etmeni istiyoruz Bobby. Bize yardım eder misin?
Ne yapıyor bu ya? Ellerindeki ne öyle?
Galiba bize yardım ediyor Catalina. Ee, neydi şimdi Bobby?
Çok sağ ol Bobby. Yardımcı olacaksın belli.
Merak etmeyin. Boralo ve Coco'nun nerede olduğunu botlarım tespit edecek.
Harika o zaman. Koko ile Boralo'yu bulabileceğiz Catalina.
Patron bak kafam yukarıya geliyor. Bak tavaya değiyor, görüyor musun? Kafam çarpıyor, çok zıplıyorum.
Tamam tamam bak Koko, tamam, bu kadar havuz yeter oğlum, yeter. Taklaları attık artık, tamam. Bu kadar havuz yeter oğlum. Bende daha sürprizler bitmedi. Daha sürprizlerim var sana.
Nasıl yani? Gerçekten bana daha sürprizin var mı?
E tabi oğlum var diyorum ya işte. Daha çok sürprizim var Koko sana. Daha bu başlangıç yani. Havuza girdik, birazcık serinledik dostlarım. Taklalar attık, havuza girdik. Sırada Koko, senden bir şey isteyeceğim.
Söyle patron, heyecanlıyım biraz.
Heh, al bunu bak, şu kazmayı al. Şuraya bir kazar mısın bana Kokocuğum? Bakalım burada ne varmış. Ben de dostlarım, ben size videonun başında söyledim. Burası Backrooms'a benziyor dedim. Odanın içinde oda var dedim. Bunları hep ben söyledim. Kız kaz bakalım orayı. Kaz. Kaz bakalım. Kaz. Bak orada kırmızı bir blok var. Devam et kazmaya.
Ay çok heyecanlı. Vallahi çok merak ettim patron.
Hadi bakalım devam et. Kaz. Ve selamın aleyküm. Lan bir çık şuradan. Alttaki şey Dubai kıra. Koko.
Patron burası neresi?
Oğlum burası yarış pisti lan. Sana yerin altına minik yarış pisti yaptırdım Koko. Bir dakika, bizim motorlar ileride mi? Ha, go kartlar ileride. Go kartlarla yarışmayacağız ama dostlarım. Burası go kartları e, birazcık kaldırmayan bir pist. Nasıl Koko, beğendin mi?
Çok güzel olmuş patron. Çok iyi olmuş ya. Neyle yarışacağız?
O ilerideki oyuncak motorlar vardı ya, onlarla. Şimdi bak burayı kazmayı bana ver Koko. Ver çabuk kazmayı. Tamam, bu yolu biraz açalım dostlarım. Yolu açtıktan sonra buraya motorlarla giriş yapıyoruz Koko, haberin olsun. Hatta bak buradan giriş yapacağız. Yarışa başlayacağız. Eğer ben yarışı yenersem Koko e, değişik şeyler yapacaksın. Bilmiyorum, cezayı şu an düşünmedim. Eğer sen yenersen ben ne yapayım?
Ben yenersem ne yap biliyor musun patron?
Ee, osur.
<laughs> Tamam tamam osuracağım, tamam sen yenersen osuracağım. Al bakalım, al bakalım motorunu. Bu yarışı ben dostlarım, benim şu çocuk motoru var, oyuncak oyun, çocuk oyuncak motoru var. Bu motorla beni var ya hayatta yenemez. Koko'nun yenmesinin imkanı yok yani. Koko gel gel getir motorunu, geliyor mu?
Geliyorum patron, geliyorum.
Gel gel. Bak yarışa buradan başlıyoruz Koko, tamam mı? Direkt ben buradan başlayacağız dostlarım. Bak ta şu ilerideki trafik lambasına kadar yarışacağız oğlum, neredesin? Bak kesin havuza düştü bu ya. Bak garanti veriyorum, havuza düşmediyse ben de adımı değiştiririm. Koko!
Ya patron isteyerek olmadı.
Allah seni kahretmesin ya. Dur bekle be çocuğum ya, dur ya. Dur bekle, alayım şunu geleyim. Koko bu sefer düşürme bak, gerçekten bak. Birazcık şunu sürmeyi bil, sen beni nasıl yarışta yeneceksin ya?
Yenerim patron, yanlışlıkla oldu. Gaza fazla bastım. Gaza geldim de.
İyi tamam, gel buraya şimdi bak. Şuraya geç artık Koko, tamam mı? Geç şuraya. Gel yanıma gel. Aynı yerde başlayacağız bak. Bak geçtiği yere bakın dostlarım ya. Bu kadar hani bak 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 hareketlere bak. Ya Koko hadi oğlum ya.
Dur patron dur, yapıyorum ya. Çok ilk defa sürüyorum bunu.
Tamam heh, geç kenara. Tamam tamam, dur yerinde dur. Yerinde dur. Yerinde dur. Tamam yerinde dur. Bak üçten geriye sayıyorum, başlıyoruz. üç, iki, bir, başla. Tamam başladık şu anda. Tamam beni yenemez dostlarım. Siz merak etmeyin, beni asla yenemez. Hop geçtim burayı. Tamam Koko. Bak dubaları geçmek yasak. Artık çıktın bak, çıkma ya. Hile yapıyorsun.
Ne yapayım ya?
Yapma. Allah Allah. Tamam öne geçtim bile dostlarım. Görüyorsunuz mu bak dubalardan çıkmaya çalışıyordu. Böyle böyle gidiyorum. Ben dedim ama Koko beni yenemez dedim. Söylemiştim başında. Görmüş olduğunuz gibi şu anda miniciyiz ve küçük bir kutunun içerisinde araba yarışı yapıyoruz. Yani hayalimdeki şeyi yapıyorum şu anda. Gel gel Koko, ne oldu? Bitirdin mi yarışı lan, ne oldu?
Ya patron ya.
Ne off off, hep offluyorsun zaten. Başka bir şey yaptığın yok. Ve kazanan boralo oluyor. Boralo oluyor. Yes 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 yes. Kazanan ben oldum Koko. Zor zor zor. Tringat tringat tringat. Hadi bakalım. Tamam araba yarışını kazandık. Koko biraz yoruldum ben ya.
Ben de yoruldum ve çok sinirlendim ya. Niye bu motorla yarış yapıyorsun? Araba yarışına gel de sen gör o zaman patron.
Vallahi ben bilmem, burada araba yarışı yapamayacağımıza göre bu kadar alanımız var, bunu yaptık. Tamam gel, biraz yoruldum vallahi, gel şuraya gidelim birazcık yemek memek otomattan bir şeyler alalım, oyun oyun oynayalım dostlarım. Canım birazcık e, sıkıldı, bir de şöyle bir şey var, yoruldum yani, havuzda taklalar attık sürekli. Bir de üzerine araba yarışı falan, biraz şimdi oyun oynamak istiyorum. Oynar mıyız Koko oyun?
Oynarız. Oyundan seni yenerim yani. Ben hep oyun oynuyorum.
Vallahi ben hiç oyun oynamıyorum dostlarım. Hiç bütün gün böyle işte çalışıyoruz, görüyorsunuz işte. Böyle bütün gün efsane avlıyoruz. Gel bakalım Koko'cum, tamam. Sen bize mattan şeyden buradan cips falan al. Ben de ne yapayım? Ee, ne oynayalım? Tamam şu bak şunları oynayalım Koko. Şunları oynayalım bak. Bunda dostlarım güzel oyunlar vardır. Ha bir de şey, ben bizimkilere bir baksam mı acaba?
Olur. Sen onlara bir bak gel hemen patron. Burayı kırmasınlar. Onları uzaklaştır yani. Ben buradan çıkmak istemiyorum. Sabaha kadar burada duracağım.
Ben de çıkmak istemiyorum vallahi. Koko ile aynı fikirdeyim, tamam. E, o zaman ben bir dışarıya bakıp geleyim. En son dostlarım burada direktman Koko ile... Lan ne oluyor? Ne oluyor lan? Bir dakika, bunlar Bobby'nin botları değil mi? Evet. Bobby'nin botları... Bu sesler ne oğlum? Bunların elinde dedektör mü acaba? Ne? Zoko da burada. Görecekler beni, görecekler. Dur beni görecekler. Katena da burada. Hadi herhalde bizi arattırıyorlar. Bobby'nin botları dostlarım. Bun...
Gördü. Gördü. Cihaz öttü, cihaz öttü, cihaz öttü. Gördü, gördü, gördü. Koko! Koko yakalandım lan galiba.
Nasıl yakalandın patron, ne oldu?
Oğlum içeride Bobby'nin botları var. Ellerinde dedektörler var dostlarım. Bir şey arıyorlardı. Tahminime göre Catalina ile Zoko gitti, Bobby'den yardım istedi. Bobby de büyük ihtimalle botlarını gönderdi. Benim yerimi...
Buldum.
Bobby'nin sesi miydi o ve Bobby bulduk mu dedi yoksa ben yanlış mı duydum?
Yok, doğru duydun patron. Galiba yakalandık.
Of ya. Of ya. Lan iki mi eğlenemeyecek miyiz biz? İki eğlenemeyecek miyiz ya?
Botlar bir şey bulabildi mi Bobby? Yani buradalar mı? Sesleri hala geliyordu ama neredeler?
Koko ve Boralo yanılmıyorsam buradalar. Şimdi bunu anlarız.
Nasıl ya? Ne alaka ki? Neden orada olsunlar?
Oraya nasıl girmişler Bobby, ne saçma bir şey bu.
Koko bu ses ne lan?
Bilmiyorum patron, biri saç kurutma makinesi çalıştırıyor olabilir.
Ne saç kurutma makinesi oğlum? Aa, ne oluyor? Koko! Koko beni bir şey çekiyor, ne oluyor?
Beni çekiyor patron, bir şey oluyor.
Allah kahretsin, ne oluyor? Lan bak Koko, Koko! Bulunduk. Koko bulunduk. Merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız, iyi misiniz? Koko büyüyelim artık, vakti geldi. Bir dakika, bir dakika. Heh, büyüdük, tamam.
Ne işiniz var sizin orada ya? Ne işler karıştırıyorsunuz siz? Sen bu hal ne ya? Niye böyle duruyorsunuz siz?
Ya Catalina bir şey yok, sakin ol. Alt tarafı havuza girdik. Bir şey yok, içeride havuz vardı, havuza girdik.
Beni neden çağırmadınız, ayıp oluyor.
Ben öyle istedim babacığım. Sen gelme istedim, tamam mı? Sen gelme.
Ulan Koko ne korkuttun bizi. Köpek Koko. Çok korkuttun bizi sen.
Ya bir şey olmaz arkadaşlar, sakin olun. Gelin size güzel bir yemek ısmarlayayım ben.
Ne yemeği ya? Ne yemeğinden bahsediyorsun?
Ne yemeği? Düzgün konuş.
Abi düzgün konuşuyorum zaten, yemek ısmarlayacağım, bir şey demedim. Korkutmak istemedik sizi ya. Alt tarafı biraz eğlenelim dedik. Hadi gelin benimle, takip edin beni, bir şey yok. Yürüyün.
İyi bari gelelim.